Değerli öğrencimiz, bu dönem yapılacak, e, uzaktan eğitim üzerinden yapılacak sınavlarda çoklu soru için nasıl sınava gireceğinizi göstermeye çalışacağız. Her şeyden önce ilgili dersinizi tıklıyorsunuz. Arkasından genel tekrar yazan burada çoktan seçmeli bir sınav var. Basıyorsunuz. Sınav denemesi butonunu gördüğünüzde sınava girebileceğiniz saat aralığında olduğunuzu gösterir. Şu anda iki yirmi beş iki kırk arasında sınava girebilirsiniz. Sınav süreniz otuz dakika. Buradaki saatlere lütfen dikkat ediniz arkadaşlar. Ben rastgele oluşturdum ama siz lütfen buradaki saatlere dikkat ediniz. Arkasından sınav denemesine basıp uygulamayı başlatabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, kalan süreniz ekranda görülecektir. Bu sene sınavlarda Safe Exam Browser gibi herhangi bir güvenlik önlemi, e, ekranınızı kısıtlayacak bir önlem yer almamaktadır. Atatürk'ün Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı başlattığı tarih hangisidir? Öncelikle sorularınızı yanlış ya da rastgele ilerletiyorum arkadaşlar. A, B, C, D ve E şeklinde ilerletiyorum. Bakınız, cevaplarınız kaydedildi. Dilediğiniz soruya daha sonra dönebilirsiniz. Mesela üçüncü soruda bu arada soruyu işaretleyip soruyu işaretleyip şöyle son ekrana geldiğinizde bakın sistem size bak sen buraya bir işaret koymuştun diye uyarıyor. Üçüncü soruya geri döneyim dediniz. T B M M değil de Dolmabahçe Sarayı olduğunu ya da doğru yapalım Anıtkabir olduğunu varsayalım. Sonraki sayfa, bakın hala sekiz dakikam var. Sonraki sayfa, uygulamayı bitir kısmına geldiniz. İstediğiniz zaman uygulamaya geri dönebilirsiniz. sekiz buçuk sekiz dakika kadar hala zamanınız var. Diyelim ki yanlışlıkla çıkış yaptınız, ekranınız kapandı. Tekrardan sınava sınav süresi içerisinde giriş yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bakın tekrar genel tekrara geldim. Sınavım devam etmekte, ben de devam edeyim dedim. Üçüncü sorudaki işaretiniz burada da görülmekte. Yeniden üçüncü soruya dönebilirsiniz. Değiştirebilirsiniz. Sonraki sayfaya gelip değiştirebilirsiniz. Sonraki sayfaya gelebilirsiniz. Yani süresi içerisinde arkadaşlar her şeyi yapabilirsiniz. Tümünü gönder ve bitire basıp tekrardan tümünü gönder bitir dediğiniz anda bu sınava tekrar dönme imkanımız kalmamıştır. Notlarınız O B S üzerinden aktarılacaktır. Notlarınızı lütfen O B S'den takip ediniz. Sınavlarınızda başarılar dileriz.